Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimde çörek otu ve zeytinyağı var. Bu tarif sindirim sistemimizi güçlendiriyor ve kabızlığımıza çok iyi geliyor. Kabızlık zayıflama döneminde zayıflamaya engel olur. Bu yüzden bu tarifim sizin için ideal olacak. Şimdi hemen malzemelerime geçiyorum. üç yemek kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı çörek otu ve bir tatlı kaşığı da zeytinyağı. Evet, malzemelerimi yoğurdun üzerine ilave ediyorum ve bir tatlı kaşığı zeytinyağımı da ilave ediyorum ve karıştırıyorum arkadaşlar. Yoğurdu doğal yoğurt kullanırsanız çok daha etkili olur. Ve aynı zamanda çörek otunu da iyice çiğneyerek yutun. Çünkü çörek otunun içerisindeki yağ sizin metabolizmanızın hızlanmasında çok etkili olacak. O yüzden iyice çiğneyerek yutun. Bir ayda on kilo veren var bu kürle arkadaşlar. Ama bir ay boyunca eğer kullanacaksanız bir ay sonunda on gün ara verin ve ondan sonra tekrar kullanmaya devam edin. Tabii her vücuda göre kilo verimi farklılaşır. Aynı zamanda bu kür karaciğer yağlanmasına da çok çok iyi geliyor arkadaşlar. Karaciğer yağlanması problemi olanlar varsa bu kürü düzenli kullandıkları takdirde karaciğerlerindeki yağlanmanın azaldığını görecekler. Aynı zamanda daha önce dediğim gibi metabolizmanızı hızlandırıp kilo vermenizi sağlayacak en önemli noktası düzenli kullanılması. Günün herhangi bir öğününde bu kürü tüketebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok basit, sadece üç malzeme ile yapabileceğiniz bir kür. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.